yüz on dördüncü sure Nas suresi. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman Rahim Allah'ın adıyla. Kul de ki e'udu sığınırım bi Rabbin nas. İnsanların Rabbine sığınırım. Melikin nas. İnsanların melikine, kralına, sahibine. İlahin nas. İnsanların ilahına. Hepsi bunların isim tamlaması. Rabbin nas, Melikin nas, ilahin nas. Min şerril vesvasil hannas. Hannas saklanan, gizlenen, sinsi anlamında. Mübalağa ismi aynı zamanda. Sinsi vesvesecinin şerrinden. Ellezî o sinsi vesveseci ki yuvesvisu vesvese verir. Fi sudurin nas insanların göğüslerine, insanların içine vesvese veren sinsi vesvesecinin şerrinden, minel cinneti ve nas cinlerden ve insanlardan.